Merhabalar efendim. Kalp gönül hastalıklarının, kötü ahlakın yirmincisi tehevvür. Yani gadab etmek, kızmak demek. Gadabın, sertliğin aşırı ve zararlı olmasına tehevvür, atılganlık denir. Tehevvür sahibi hiddetli olur. Bunun aksine kazım, hilm, yumuşaklık denir. Halim kimse gadaba sebep olan şeyler karşısında kızmaz, heyecana gelmez. Korkak olan kendine zarar verir. Gadaplı kimse hem kendine hem de başkalarına zarar verir. Tehevvür insanın aklını giderir, küfre kadar götürür maazallah. Sevgili Peygamberimiz aleyhisselam buyurdular ki, gadap imanı bozar. Resulullah'ın aleyhisselam dünya için gadaba geldiği hiç görülmedi. Allah için gadaba gelirdi. Gadap sahibi karşısındakinin de kendisine karşılık yapacağını önceden düşünmelidir. Gadaba gelen kimse, kızan kimse sinirleri bozulur. Kalp hastası olur. Bu bozukluk dışına da sirayet ederek çirkin ve korkunç bir hal alır. Gadabı yenmeye kazım denir. Kazım etmek çok sevaptır. Sevgili Peygamberimiz buyurdular ki, bir kimse Allahu Teala'nın rızası için gadabını defederse Allahu Teala da ondan azabını defeder. Yine buyurdular ki, bir Müslümanda üç şey bulunursa Allahu Teala onu muhafaza eder ve himaye eder, onu da sever, merhamet eder. Nimete şükretmek, zalimi affetmek ve gadaba gelince gadabını yenmek buyurdu. Nimete şükretmek, onu İslamiyet'e uygun olarak kullanmak demektir. Sevgili Peygamberimiz, gadaba gelen bir kimse dilediğini yapmaya kadir olduğu zaman yumuşak davranırsa Allahu Teala onun kalbini emniyet ve iman ile doldurur. Hoşça kalınız efendim.